Evet, bültenimizin bu bölümünde tıp dünyasını yakından ilgilendiren yeni gelişmelerle ilgili stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Dünya Tüp Bebek ve İnfertilite Başkanı Sayın Profesör Doktor Timur Gürgan. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Sayın Aydın.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, tüp bebek konusunda yeni gelişmeler var. Ee, bu yeni gelişmelerden biri zannediyorum doğurganlık aşısı. Hemen buradan başlamak isterim. Ee, bu yeni gelişmeleri anlatır mısınız bize?
Ee, çok teşekkür ederim böyle bir fırsatı bana verdiğiniz için. Ee, şöyle bir girişle başlamak istiyorum. Biraz evvel sizin programda da görünüyordu. Tıp dünyası artık özellikle bağışıklık sistemlerini ve genetik kontrolleri sağlayarak çeşitli problemlere çare bulmaya başlıyor ve bunun için çalışıyor. Ki bunlardan biri de biraz evvel izledik beraber, yani ge- genetik ve bağışıklık sistemini organize ederek kansere çare bulunabilir mi gibiydi. Bizim de çocuğu olmayan çiftlere aynı sistemi tıp dünyasında çalışarak yeni modeller geliştirme yolunda adımlarımız var. Sürprizlerimiz ve bu yoldaki adımların sonuçları bunlar.
Yani müjdeler var.
Müjdeler var. Bunlardan bir tanesi, eskiden biz çalışmaları yaklaşık beş sene öncesine kadar sürdürdük ve dedik ki bin dokuz yüz yetmiş sekizde Bob Edwards ilk defa tüp bebekle bir Louise Brown adı verilen bir bebeğe elde etmişti. Hı hı. Ve geçen o kadar yol içinde artık her şey yapıldı. Gebelik sayıları ve oranları arttı. Şu anda yedi milyon tane çift bu tüp bebek tekniklerini kullanarak çocuk sahibi oldu. Artık gelişmeler durdu diye düşünüyorduk. Ama özellikle moleküler genetik ve biyolojide yapılan son zaman beş senedeki çalışmalar gösterdi ki işler durmadı. O zaman tıbbı değişik yöne götürmemiz gerekli diye düşündük. Özellikle de bunu kişiye özel, özel çözümler şeklinde yapmaya başladık.
Önemli bu, önemsiyoruz. Yani kişiye özel, özel çözümler.
Çok önemli, yani kişiye özel, özel çözümler.
Çünkü herkesin başka bir problemi var konuyla alakalı.
Doğrudur. Bir şey unutulduğunu gördük. Herkes döllemeyle konuşuyordu. Embriyo dediğimiz çocuk oluşturacak hücre grubunu daha iyi çalışma ve geliştirme için çalışırken birdenbire ihmal edilen bir bölgeyi gördük. Bu bölgede bu hücrenin, yani çocuk oluşturacak hücre grubunun gömülerek anne karnında, gömülerek çocuğu oluşturabilecek bir yatakla ilgili sorunları hiç göz önüne almadığımızı gördük. Bir de gördük ki her şey çok güzel gibi görünen, tüp bebekte yüzde yüze yakın sonuç beklediğimiz ve hastalarımıza artık bu çok çok iyi dediğimiz vakaların bir kısmı da Bir, iki, üç kere tedaviye rağmen gebe kalamıyorlar. O zaman de, vermiyorlar.
Tedaviye cevap vermediler, evet.
O zaman dedik ki acaba problem rahim içindeki zarda bu hücrelerin gömülgenliğini sağlayan zarda bir problem oluyor mu? Çalışmalar başladı ve sürdürüldüğünde görüldü ki gerçekten özellikle rahim içinde kanda dolaşan, kadının kendi kanında dolaşan hücrelerindeki bazı yetersizlikler, onların salgıladığı bazı maddeler ve bunların eksiklikleri bu embriyoların rahim içine gömülmesini engelliyor. O zaman bizim de içinde bulunduğumuz gruplar çalışmaya başladılar. Bir yönden acaba bu engelleyen sistem, bu hücrelerin fonksiyon görmesini bozan sistem genetik bir yapıda mı diye başladı. Sonradan da acaba kanda dolaşan, kadına kendi ait olan, kendine ait hücreleri bir yönde biz dışarıya alıp, kanını alıp, onlarda özel rahim içine gömülgenliği arttıran maddeleri yaptırabilir miyiz? Sonunda gördük ki gerçekten bu maddeleri yaptırabiliriz ve rahim içine bunları embriyoyu koymadan biz önceden koyarsak gebelik oranını önemli derecede arttırabiliriz.
Önemli bilimsel tespit bu.
Önemli bir bilimsel çözüme doğru gidiştir. O zaman dedik ki bir, eğer daha evvelden tüp bebek teknolojisini kullanmış iki ve üstünde embriyosu iyi olmasına rağmen gebe oluşturmamış olan çiftler bir.
Hı hı.
İki, bilimsel gerçeklere göre rahim içinin genetik yapısına bağlı olarak bağışıklık sisteminin bozuk olduğunu keşfettiğimiz çiftler ki bunlar parantez içinde bilenler bilecek, hormon bozuklukları, polikistik över hastalıkları, belli yönde e, çikolata kistleri veya bağışıklık sistemi bozuk olan çiftlerde biz doğurganlık aşısı olarak da adlandırılacak bu tekniği kullandığımızda gebelik oranlarının yüzde kırka kadar arttırılabileceğini gösterdik.
Çok ciddi bir oran. Yüzde kırk, evet, ciddi bir oran.
Bu üç grupta incelendi. Bunlardan Fransa, Yunanistan ve bizi de içinde olduğumuz bir gruptur. Ve tek tek sonuçlar yayınlanmaya başladı. İlk grupta şuna baktık. Acaba daha evvelden üç kere ve üstünde başarısızlık yaşayan, tüp bebek yaşarısı, başarısı yaşayan çiftlerde biz bu tekniği uygularsak gebelik oranı yükselebilir mi? Hı hı. Baktık ki yüzde kırk oranında yükseliyor.
Evet.
Sonradan da bizim de şimdi açıkladığımız ki Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bunu İzmir'de Akdeniz Ülkeleri Üreme Cemiyeti toplantısında sonuçları kesin olarak bütün dünyaya ve bizim meslektaşlarımıza da daha detaylı olarak açıklayacağız ki, tabii orada da ikinci başkanım gö- gösteriyoruz ki bu kadının kendi bağışıklık sistemi hücrelerini kullanarak kendi rahim içi zarını kuvvetlendirebiliriz.
Orada da bir göreviniz var galiba.
Bunun için de Japonya'da başlayan bir ön çalışmanın sonuçlarını da açıkladılar. Ya beyindeki bazı hücrelerin veya hormonları kullanarak o kanda dolaşan hücreleri destekliyoruz. Yahut da gebelik esnasında eş kısmı yapan hücrelere benzer onlardan salgılanan yapay olarak üretilmiş hormonları yaparak kandaki hücreleri uyarıyoruz. Ve bu hücreler rahim içi kuvvetlendirici hormonlar, faktörler yapıyor. Bunu da embriyo transferinden önce rahim içine koyduğumuzda bir çeşit aşı gibi bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiğimiz için kişinin rahim içi zarının gömülgenlik ve gebelik oranları artıyor.
Evet. Bu dünyada ilk değil mi? Bu dünyada ilk değil mi bu, bu, bu işlem? Yani uygulanmış mı bazı yerlerde?
Yani şimdi bu çok, e, e, Sayın Aydın, şunu konuşurken de çok dikkatli konuşmak lazım. Bu bizim kullandığımız teknoloji, dünyada yapılan uzun süreli bilimsel çalışmaların yan yana getirilerek bir yönde bir yol alabilmesi için ikinci, üçüncü adım olarak görmek lazım.
Alternatif gibi.
Çünkü bunlar çok tehlikeli laflardır.
Evet.
Dünyada ilk, ikinci, üçüncü vesaire ama sonuçta tıp her gün bir adım atmaktadır ve kişiye özel çözümler yaratabilmek için bilimsel verilere göre bir yol kat etmektedir.
Evet.
Bilimsel gerçek veya sonuçlar hiçbir zaman bir günde olmaz.
Evet.
Sonuçta bu bir yeni bir bakış açısıdır ve bilimsel gerçekler doğrultusunda bu çiftlere, biraz evvel saydığım çiftlere ki demek ki tekrarlayan iki ve üstünde tüp bebek başarısı olmuş, embriyoları iyi olmasına rağmen başarılı olamamış, hormon bozuklukları yaşamış çiftlere bir eskiden bunlara hiçbir şey yapamıyorduk.
Evet, yapılmıyor, doğru.
Şimdi ise bir yol gösteriyoruz ve bu yolu da inşallah daha ileriki çalışmalarla daha da kuvvetlendireceğiz.
O yol üzerinden gidiliyor. Peki efendim, bu doğurganlık aşısı e, kimlere uygulanıyor? Yani e, bir kez de bunu söyleyebilir miyiz? Yani hani doğurganlık aşısı kimlere uygulanıyor?
Evet, bu demek ki daha evvelden her şeyden önce doğurganlık aşısının uygulanabilmesi için sihirli bir tedavi olarak bunu herkese uygulanacak şekilde konuşulmaması lazımdır.
Söyleyemeyiz de zaten.
Çünkü bunlar rahim iç zarının embriyoyu gömülgenliğinin azaldığını bilimsel olarak gösterdiğimiz veya bildiğimiz kişilere uyguluyoruz. Demek ki iki ve üstünde iyi embriyoya rağmen gebelik sağlamamış kişilere, hele üç tane olursa tüp bebek başarısızlığı daha fazla etkili olabiliyor. Diğeri ise polikistik over hastalarında uygulanabiliyor. Bir de bağışıklık sisteminin zayıf olduğunu bildiğimiz kişilerde bu aşı veya bağışıklık dengelenmesi dediğimiz bu modeli uyguluyoruz.
Hı hı. Uygulayabiliyorsunuz.
Biraz kritik oluyor. Hani aşı niye diyorsunuz diye. Tabii ki bilimsel olarak bir şeyi söylemekle, bilim adamlarıyla konuşmakla tabii kamuoyuna bunu daha iyi anlasın diye böyle bir konuşma yapılma zorunda kalındı. Ama biliyorsunuz ki aşı da demek herhangi bir şekilde bir insanın bağışıklık sisteminin zayıf olduğu durumlarda o zayıflığı yerine koyabilmek için yapılan bir antikor desteğidir.
Evet. Evet değerli hocam, bir de yumurta aktivasyonunu konuşmak isteriz.
Tabii.
Yumurta aktivasyonunu konuşurken izleyicilerimize de bu noktada bizleri sıkı sıkıca takip ediyorlar. Mailler falan da geliyor. İzleyicilerimize bir sürpriziniz olur mu bu yumurta aktivasyonu ile ilgili? Merak ediyorlar çünkü.
E, tabii sürprizler şunlar. Bence aslında artık sürprizlerden biri bu doğurganlık aşısı veya rahim içi desteği.
O kesin öyle, evet.
İkincisi ise tüp bebekte bir grup hasta ki genelde bunlar normal popülasyonda yüzde bir ile üç oranında oluyor idi. Fakat biz gördük ki bazı tüp bebekte beklemediğiniz bazı problemler çıkıyor. Bunların en kötüsü de her şey iyi gibi görülüyor. Kadınlardan yumurta topluyorsunuz ve birdenbire o yumurtaların spermle, mikro enjeksiyon dediğiniz teknikle içine spermi koymanıza rağmen hiçbirinde dölleme olmuyor. Yani evet, birdenbire sürprizle döllemenin olmadığını ve kadına diyorsunuz ki ya on tane yumurtam var, dölleme olmadı. Veya dölleme o kadar az oranda oldu ki yüzde doksan beklerken otuz olduk, iyi gelişemedi, gebelik oranlarınız düştü. Tıp şimdi yeni bir şeyi de ki biz yaklaşık yirmi hastada bunu uyguladık. Fakat şu anda e, dünyada da üç yüz küsur hastada uygulanmışları var. O da bir buçuk ay sonra Thomas Ebner ve e, Avusturyalı Montag gelip Türkiye'de de bunları açıklayacak. Biz de az da olsa sayımız yirmi hastada bunu e, söyleyeceğiz. O zaman buna da bir çözüm şöyle geldi. Bir, bunun sebeplerinden bir tanesi spermin içindeki bir maddenin veya enzimin eksikliği hı hı. olduğu görüldü. Demek ki bazen sperm problemi önceden saptanamadığı zaman, ki şimdi saptayabiliyoruz, döllemeyi sağlayamıyor.
Evet.
O zaman embriyo oluşmuyor, dölleme olmuyor. Veya da yumurta hayat faktörlerle bir dölleme olmuyordu. Dölleme olmayınca da embriyo gelişmiyor veya embriyonun ilk aşaması kötü olduğu için gebelik oluşmuyordu. Şimdi ise laboratuvarda bunları önceden saptamak kaydıyla döllenmesi iyi olmayanların veya hiç olmayanların kalsiyum iyonofor denilen bir teknik veya bir maddeler kullanılarak bu döllemenin yüzde kırklara kadar daha gelişme olduğu ve bunlardan artık eskiden ümitsizken şu anda gebelik oluşturulabileceğini yüzde yirmi beş yirmi sekiz oranında oluşturabileceği de bir sürpriz.
Ümit var olabileceğimiz ortaya çıktı. Bu da güzel. Ee, sona doğru yaklaşıyoruz. Ee, biliyorsunuz önümüzdeki günlerde nadir e, bulunan hastalıklar haftası var.
Evet.
Bu konuyla ilgili de çalışmalarınız var. E, yirmi dokuz Şubat'ta tabii e, çocuksuz aile kalmasın diyerek önemli bir sosyal sorumluluk projeniz de var. Burada da kişiye özel çözümler sunacaksınız. Biraz da bunlardan bahsedelim hocam.
Tabii çok kısaca şunu söyleyelim. Bu tabii genetik hastalıklar için kullanılan bir şey. Nadir hastalıklar haftası. Biz de tüp bebeğe bunu uygulamaya çalışıyoruz. Biraz evvel de dedik ya, kişiye özel çözümler getireceğiz.
Evet, çözüm.
O zaman e, şunu iddia ediyoruz ki Dünya Tüp Bebek Derneği'nin de zaten çalışmalarının işi şu. Yaklaşık beş ile sekiz sene içinde tüp bebekten bir kişiye tüp bebek yaptığınızda gebelik oranlarını yüzde seksen doksan aralığına getirebileceksiniz. Evet. Burada ancak kişiye özel çözümlerle oluyor. Gebelik aşısı, efendim genetik dengeleme, e, yumurta aktivasyonları, özel ilaç kullanımları, laboratuvardaki artık teknolojilerin çok iyi şekilde geliştirilmesi, hatta yakın bir gelecekte de hiç el değmeden bütün tüp bebek teknolojileri laboratuvarda otomatize olarak yapılabilecek hale gelecek ve sonuçta otomasyon olduğu zaman genetiği iyi, efendim çocuk oluşturabilecek olan döllemeyi siz sağlayabileceksiniz.
Bir otomasyon sistemine dönüşecek.
Hı hı. Artık rahmi de iyi ayarlarsanız yüzde yüz gelişme olacak. Onun için de bu hafta dolayısıyla ve dört senede bir gelen yirmi dokuz Şubat dolayısıyla bizi arayan ve bize ulaşan kişilere özel bir çözüm projesi getirdik ve onların sıkıntılarına göre bu çözümleri bir şekilde onlara söyleyeceğiz ve yol haritalarında hangi teknoloji onlara uyuyorsa gene Belli yönde de belki ekonomik bir çözümle onlara yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik. Ee, önemli çalışmalarınız var.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Son olarak otuz saniye ile eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım burada.
Sağ olun. Vallahi Türkiye'ye şunu söylemek durumundayız. Bazen yanlış anlaşılıyor. Yani bu Timur Gürgan veya ekibinin veya uluslararası ekibin yaptığı tek bir şey değildir. Türkiye'de çok iyi şekilde Avrupa standartlarında bu tedaviyi yapan merkezler var. Türkiye'nin geleceği çok çok iyidir.
Evet.
Onun için de bu teknikleri birisi birini geliştirir, birisi birini geliştirir. Hepsini yan yana getirirken bizim amacımız yani birbirimizle yarışarak halkımıza ve bu tedavilere ihtiyacı olanlara en iyisini sunmak. Türkiye'de iftihar ediyorum ki bunu yapabilecek güçtedir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Mehmet Aydın.
Değerli hocam. Çok sağ olun.